Demek senin de kocan bırakıp kaçtı ha?
He, yurt dışına çalışmaya gidiyorum dedi, çıktı gitti evden. Durumumu düzelteyim seni de aldıracağım dedi.
Gidiş o gidiş tabii.
He, bazen acaba yanlış mı ediyorum adama diyor. Belki hala durumunu düzeltememiştir. Belki hala it gibi çalışıyordur.
<laughs> İnan bana arayıp sormadığına göre çoktan durumunu düzeltmiş demektir.
Eh o davar oğlanını bulup tüfeği ağzına sokunca sen mi haklısın ben mi haklıyım göreceğiz. Sana da mektup yazar söylerim sonucunu.
Anlaştık.
Hop hop, ne yapıyorsun lan uyanık?
Affedersiniz. Dışarısı çok soğuk. Bir mahsur yoksa biraz burada oturup çay içebilir miyiz? Çayımızı içip gideceğiz. Korkacak bir şey yok.
Tabii canım. Onlar bizden korksunlar. Sen de Türkçeyi iyi öğrenmişsin vallahi. Helal olsun.
Benimkiyle tanışmadan önce üniversitede Türkçe dersleri veriyordum.
Yapma ya. Üniversitede hoca mıydın sen yani?
Hı hı. Bizim oralar karışınca çok şey değişti tabii. Çoğumuz için ikinci bir iş şart oldu. Bilim adamları birer birer yurt dışına kaçtı. Milli sporcular dansa başladı. Bazılarımız da kolay para kazanmak için buralara gelip hayat kadınlığına soyununca da hepimizin adı Natasha'ya çıktı.
Şey, e, kardeş sen öyle değilsin değil mi?
Değilim, merak etme.
He.
Ben de senin gibi kocamı bulup ona dersini verip döneceğim geri.
Seninki niye kaçmıştı kardeş?
Türkiye'de bir karısı varmış meğer.
Deme yahu. Vay davar oğlanı vay.
Işıl Müzik diye bir şirkette çalışmaya başlamış. Ah!
Ne?
Hürmetçim farkını ödeseydin de kussaydın üstüme.
Ne?
Kocam öğretmişti. Yıkadın beni anlamına geliyor.
Kusura bakma kardeş, al. Bir an için hışım müzik dediğin gibi geldi ondan şey ettim.
Öyle dedim zaten. Hışım müzik dedim. Hürmet.
Affedersin kardeş.
Ne oluyor? Niye bu kadar şaşırıyorsun ben hışım müzik deyince anlamadım.
Söyleyince inanmayacaksın. Benim Vedat'ın çalıştığı yerin adı da hışım müzik.
Ve Vedat mı?
Sen bu kadar şekerli nasıl içiyorsun bunu ya?
Ah, çok sinirliyim, çok!
Ne oluyor ya?
Ben de çok sinirliyim. Şey Roza kardeş, biz tam olarak ne için sinirleniyoruz ya?
Anlasana Hürmet. Senin Vedat benim Vedat oluyor.
Ne demek benim Vedat senin Vedat oluyor ya?
Anlasana işte. Ben durumunu düzelttiği karısıyım. Sen de evde gurbet yolu bekleyen karısı.
Ha, ben yine anlamadım ya.
Seni benle, beni senle aldatmış yani.
Hii, vay iblis vay. Beni evde bırakıp boyalı karılarla gününü gün etmiş demek.
Affedersin.
Önemli değil. Şu anda ne söylesen az. Benim de aklıma o kadar şık küfürler geliyor ki hepsini sonraya saklıyorum.
Ya ne yapıyorsunuz siz kardeşim ya?
Bak çok sinirliyim. Acilen birisini dövmem lazım. Senden almayayım hıncımı. Hepiniz aynısınız zaten.
Nasıl yani?
Hadi Hürmet, demir alıyoruz.
Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Gidiyoruz.
Ha.
Hop hop, çayların parası ne olacak?
Duydun. Çok sinirliyiz dedik ya.
Bu şahane ne tarafta oluyor biliyor musun?
Biz gösteririz anam.
Biliyor musun, bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Orada işin bitince bize de uğrayacağına söz verirsen kendi ellerimle götürürüm seni şahane ana.
Hadi Roza kardeş biz gidelim ya.
<laughs>
Başka bir yere sorarız ya. Yürü.
Vay vay vay. Roza ha? Duydunuz mu çocuklar? Roza'ymış. Gülmüş adı.
Ne o? Rus falan mısın yoksa sen?
Bence Roman.
Roman olması daha iyi. Onlar daha şey oluyorlar.
Daha ne oluyorlar?
Anla işte güzelim.
Ben senin güzelin değilim.
Yaşa kız.
Vay vay vay. güzelim, Sen neymişsin be?
Hadi gidelim.
Vay anasını be.
Vay vay vay. Vahşi kedi ayakları ha?
Kozunu benimle paylaş güzelim he.
Hürmet tut.
Ne yapıyorsun sen be?
Vay vay vay. Demek Zeynal'ın da varmış. Ama böylesi daha heyecanlı biliyor musun? Hüso! Söyleyin çocuklara kapıları kilitlesinler. Özel bir kutlamamız olacak birazdan.
Bırakın ulan o kızı. Gel çekilin. Hiç şakam yoktur. Hadi Roza kardeş. Şimdi son kez soruyorum. Bu Şahan nerededir? Sağ olun. Hadi.
Sağ olun.
E, yine bekleriz.
Ne diyorsun lan sen?
Sallama.